Bu delik nasıl oldu anlamadım. Ben alırken hiçbir şey yoktu. Hatta buraya gelince kontrol bile etmiştim ben bunu. Delik falan yoktu.
Aa babaanne, sütü bile kaynarken kontrol etmiyorsunuz. Ama yine de köpürüyor. Ne var deliği varsa yani?
Akılsız. Kaynayan sütle Sare'nin ne alakası var ha?
Babaanne, ikisi de aynı işte.
Önemli değil Çadne abla. Peki şimdi ne yapabiliriz? Nasıl giyeceğim?
Ben de aynını düşünüyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bayan Suda?
Merak etmeyin efendim. Bu var. Bizim geleneksel elbisemiz. Bayan Dani bunu rahatlıkla giyebilir. Yenidir ve ona çok yakışacaktır. Buyurun.
Bu çok güzelmiş babaanne.
Giy kızım, başka seçeneğimiz kalmadı.
Tamam. O zaman ben giyeceğim.
Gel sana yardım edeyim.
Tamam, olur. Gel.
Ama o sarı nasıl yırtıldı? Kontrol ettiğimde bir şey yoktu. O zaman o delik nasıl? Biri bilerek yapmış olabilir mi? Ama kim, neden ve niye yapsın ki?
Suda, bu Purvi'nin elbisesi. Al. Purvi duada mutlaka bu akşam bunu giymeli. Anlıyor musun?
Evet baba, anladım.
Tamam mı? Aferin.
Virendra ve Suda ne konuşuyorlar böyle? Yoksa bir şey mi planlıyorlar? Virendra çok kurnaz. Dikkatli olmalıyım. Daksh ve Dani'nin orucunu bozabilir. O yüzden ne olursa olsun Virendra'yı onlardan uzak tutmalıyım.
Babaanne, şimdi nasıl oldun?
Ah, nefes alamıyorum canım. Ah, hemen doktor çağırın, nefes alamıyorum. Daksh, Daksh'ım nerede?
Daksh?
Ah. Hayır, hayır, hayır. Daksh gidemez, oruç tutuyor. Hayır, Daksh olmaz. Virendra, Virendra lütfen hastaneye gidelim. Lütfen beni doktora götür. Astım krizim tuttu. Nefes alamıyorum. Çok kötü hissediyorum. Doktora gidelim lütfen.
Evet, merak etmeyin efendim. Bir şey ayarlarım. Bima!
Hayır Virendra, niye onu çağırıyorsun? Bima yapamaz, sen götürmelisin.
Niye götürmüyorsun? Hayır yani bir de oruç tutmuyor mu? Dakş da tutuyor. Hadi onu sen götürmelisin. Siz canınızı hiç sıkmayın. Virendra sizi hastaneye götürür. Sizi en iyi doktorun olduğu hastaneye ya da kliniğe götürecektir. Merak etmeyin.
Tanrım, ben şimdi ne yapacağım? Oruç tutuyordum. Aptal kızın yanında kalmalıyım. Şimdi nasıl onunla açacağım? Bir şey düşünmeliyim.
Aa, Virendra lütfen acele et. Nefes alamıyorum lütfen. Hemen gitmemiz gerekiyor.
Siz kalkın. Ben arabayı çalıştırayım. Hadi gelin. Gelin.
Bir dakika.
Hep mutlu olun.
Tanrı kocanıza uzun bir hayat versin.
Huzurlu ve mutlu bir hayatınız olsun. Hep mutlu olun.
Niye bu kadar sevgi dolu bir şekilde bana iyi dileklerini sunuyorlar ki? Hiçbir şey anlamadım.
Virendra, babaannem nasıl?
Evet iyi Daş. Babaannen çok iyi.
Tamam Virendra, ben de geliyorum. Dani'nin orucunu bir açayım da önce. Sonra hemen oraya geleceğim. Babaannem de sana emanet, tamam mı?
Evet. Tamam.
Bay Virendra, bayanı kontrol ettik, bir şey yok. Eve götürebilirsiniz.
Harika. Duydunuz mu? Doktor ne dedi? Hiçbir şeyiniz yokmuş. Çok iyiymişsiniz. Eve gidelim mi?
Hayır, gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim. Burada kalacağım ben.
Doktor Bey?
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Eğer eve gidersek ve bana bir şey olursa herkes endişelenecek. Bunu istemiyorum. Burada kalmalıyız. Öyle istiyorum.
Eğer böyle hissediyorsanız burada kalabilirsiniz. Gözlem altında tutarız.
Aha, iyi olur.
Bence babaanne bilerek kötüymüş gibi yapıyor. Eğer bütün gece burada kalırsak aptal kızın orucunu nasıl açarım? Nasıl orucunu açacağı vakte yetişebilirim?
Ay aman tanrım. Prensim buraya gelmiş. Geleceğinden emindim. Benim orucumu açmak için gelmiş olmalı. Daha hastaneden buraya koşmuş. Sırf benim için. Ay benim için geleceğini biliyordum. Aman tanrım, prensim benim.
Prensesim, bugün oruç tuttun mu?
Ah, evet tuttum.
Peki orucunu benim için mi tuttun?
Senden başka kim olacak? Benim tek sevdiğim, ölmeyi göze alacağım. Hayatım, inancım. Senin için deliriyorum. Gerçekten ölüyorum. Canım benim. Hadi orucumu aç. Karnım çok aç. Seni bekliyordum.
Prensesim, midendeki gurultuları yok edeceğim. Çünkü prensin olarak şimdi sana yemek yedireceğim, tamam mı?
Hadi prensim, karnımı doyur. Orucumu aç. Prensesin daha fazla aç kalamaz.
Baba, baba.
Çocuklar, neredeydiniz ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.